Çeşitli kaynaklardan çıkan katı, sıvı ve gaz halindeki kirletici maddelerin hava, su ve toprakta yüksek miktarda birikmesi çevre kirliliği olarak tanımlanır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğine neden olmaz? Hızlı nüfus artışı, çarpık kentleşme, plansız endüstrileşme, yapay gübreler, bunların hepsi çevre kirliliğine sebep olur. Ancak tarımsal sulamanın çevre kirliliğine bir etkisi yoktur. Bu nedenle doğru cevap A seçeneğidir. Çevre kirliliğinin zararlarını azaltmak için aşağıdakilerden hangisi yapılmamalıdır? Fosil yakıtlar yerine alternatif enerji kaynakları kullanmak çevre kirliliğini önemli ölçüde azaltır. Bu nedenle bu yapılabilir bir işlemdir. Toplu taşıma araçlarını kullanmak, bu da yapılabilir, uygulanabilir bir işlemdir. Bu durumda çevre kirliliği, atmosfere salınan zehirli, toksik gazların daha az salınmasına sebep olacaktır. Çevre kirliliğini de azaltır. İnsanları çevreyi koruma konusunda bilinçlendirmek, bu da yapılabilecek işlemlerden biridir. Fabrika bacalarına filtre takmak, bu da çevre kirliliğinin zararlarını azaltacak bir etkiye sahiptir. Petrol ve türevlerini daha çok tüketme, bu işlem çevre kirliliğine sanki daha çok sebep olur gibi duruyor. Doğru cevap E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi hava kirliliğine neden olmaz? Doğalgazın yanması, yani fosil yakıtların tüketilmesi hava kirliliğine neden olur. Güneş enerjisinden elektrik üretilmesi, alternatif enerji kaynaklarının kullanılması hava kirliliğine neden olmaz. B seçeneği doğrudur. Ancak diğerlerine de bakalım. Atmosfere azot monoksit ve azot dioksit gazlarının salınımı hava kirliliğine büyük ölçüde sebep olur. Araç egzoz gazları, bu da hava kirliliğine sebep oluyor. Fosil yakıtların kullanımı yine aynı şekilde hava kirliliğine neden olmaktadır. Ancak B seçeneğinde verilen alternatif enerji kaynağının kullanılması hava kirliliğine neden olmaz. Doğru cevap B seçeneğidir. Çevre kirliliği günümüz dünyasında yaşamı doğrudan etkileyen en önemli unsurlardan birisidir. Çevre kirliliğini azaltmak için işlemlerinden hangilerinin yapılması uygundur? Yenilenebilir enerji kaynaklarının tercih edilmesi yapılabilir. Fabrika bacalarına filtre takılması, bu da büyük ölçüde çevre kirliliğini azaltmaya yardımcı olur. Motorlu taşıtların bakımlarını zamanında yaptırılması, zamanında yaptırılırsa havaya daha az zehirli gazlardan ya da işte çevre kirliliğine, hava kirliliğine sebep olacak gazların salınımını daha da azaltır. Bu da yapılabilir bir işlemlerden biridir. Doğru cevap E seçeneğidir.
Sürdürülebilirlik açısından hangi kimyasal süreç çevreye en az zarar verir? Fosil yakıtların yanması en fazla zararı fosil yakıtların kullanılması veriyor. Sentetik gübrelerin kullanımı yine sürdürülebilirlik açısından zararlı bir uygulama. Ağır metal kullanımı toprağı çok fazla kirletiyor. Plastik üretimi yine toprakla suyla karıştığında çok ciddi zararlar veriyor çevreye. Ancak yeşil kimya uygulamaları burada sürdürülebilirliğin en önemli uygulamalarından biridir. Alternatif enerji kaynaklarından tutun, işte kimyasalların çevreye atılmamasına ya da çevreyle karışmamasına kadar geçerli olan bütün uygulamaları içinde bulunduruyor. Bu nedenle en az zarar olarak yeşil kimya uygulamalarından bahsedebiliriz. Doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıda verilenlerden hangisi çevremizi kirleten kimyasal maddelerin artışına sebep olmaz? Pillerin çevreye atılması tabii ki çevremizi daha fazla kirletir. Deterjanların kullanımı, deterjanlar toprakta, suda çok hızlı çözünemiyor, çok hızlı parçalanamıyor daha doğrusu. Bu nedenle çevre kirliliğine yine sebep oluyorlar. Kimyasal silahların kullanılması en büyük zararı herhalde kimyasal silahların kullanılması verir. Kimyasal atıkların çevreye gelişigüzel bırakılması, bu da çevreyi kirleten en önemli faktörlerden biridir. Rüzgar enerjisi kullanımının artması, rüzgar enerjisi yenilenebilir enerji kaynaklarından biridir ve çevreyi diğerleri kadar kirletmez. Yani kimyasal maddelerin artışına sebep olmayacaktır. Doğru cevap E seçeneği. 2017 yılının Şubat ayında Dünya Sağlık Örgütü'nün hava kirliliği raporuna göre Avrupa'daki en kirli 10 şehrin 8'i Türkiye'de bulunuyor. Hava kirliliği sadece o şehirde yaşayanlar için değil, tüm canlıları etkileme potansiyeline sahip olan büyük bir sorundur. Öğrencilerine hava kirliliğine karşı yapılması gerekenleri anlatan Umut öğretmenin aşağıdakilerden hangisini söylemesi uygun olmaz? Araçların egzoz sistemlerine katalitik konvertörler takılmalı. Bu doğru bir uygulamadır ve Umut öğretmen bundan bahsederek aslında hava kirliliğine karşı yapılabilecek önemli uygulamalardan bahsetmiş olur. Eğer egzoz sistemlerine bu tip filtrelemeler yapılırsa havaya daha az zararlı gaz salınımı gerçekleşecektir. Fosil yakıt kullanımı azaltılmalı, bundan da bahsedilebilir. Volkanik patlamalar önlenmeli, bundan bahsedemeyiz bir uygulama olarak. Orman yangınlarına neden olan unsurlar azaltılmalı. Bu da bir uygulama çeşididir. Sigara kullanımını azaltan politikalar üretilmelidir. Bu da doğrudur. Hava kirliliğine karşı orman yangınları, sigara kullanımı yani havaya salınabilecek olan zararlı gazların azaltılmasına yönelik bu çalışmalar yapılabilir. Burada uygun olmayacak olan ifade volkanik patlamalar önlenmeli ifadesidir. Doğru cevap C seçeneğidir.
Ağır metaller öz kütleleri 5 gram bölü santimetre küpten büyük olan ve periyodik sistemin özellikle B grubunda yer alan metalleridir. Yaygın olarak pil ve batarya sanayisinde kullanılan bu metaller doğaya gelişigüzel atıldıklarında canlı yaşamını tehdit etmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu metallerden biridir? A seçeneğinde lityum verilmiş. Lityum alkali metallerden biridir. Ağır metallerden biri değildir. B seçeneğinde kadmiyum verilmiş. Kadmiyum B grubunda yer alan bir geçiş metalidir. Ağır metallerden biridir. Kalsiyum 2A grubunda bulunan toprak alkali metallerden biridir. Ağır metal değildir. D seçeneğinde sodyum verilmiş. Sodyum alkali metallerden biridir. 1A grubunda bulunur. Ağır metallerden değildir. E seçeneğinde oksijen gazı verilmiştir. Oksijen gazı zaten bir ametaldir. Bir metal değildir. Doğru cevap B seçeneğidir. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi su ve toprak kirleticileri arasındadır? Piller suyu ve toprağı kirletir. Doğal gübreler suyu ve toprağı kirletmezler. İçerikleri kimyasal değildir çünkü. Organik sıvılar kimyasal sıvılar oldukları için su ve toprağı kirletirler. Deterjanlar kimyasal içerikli ürünlerdir. Bu nedenle suyu ve toprağı kirletirler. Ağır metaller zaten suyu ve toprağı kirleten bir diğer faktördür. Bu durumda doğru cevap D seçeneğidir. Yağmur suyunun atmosferden yeryüzüne inerken etkileştiği gazlardan bazıları asit yağmurlarına neden olur. Buna göre aşağıdaki gazlardan hangisi asit yağmurlarına neden olan gazlardan değildir? Karbondioksit, kükürt dioksit, diazot pentaoksit ve kükürt trioksit gazları, yani A, B, C ve D seçeneklerinde verilen gazların tamamı asidik yapıdadır ve atmosfere salındığında asit yağmurlarına neden olurlar. Ancak E seçeneğinde verilen diazot monoksit gazı nötr oksitlerden biridir ve asit yağmuruna sebep olmaz. Bu nedenle doğru cevap E seçeneğidir. Dünya genelinde sera gazı emisyonlarının azaltılması için alınabilecek önlemlerden biri enerji üretiminde yenilenebilir kaynakların kullanımını arttırmaktır. Buna göre aşağıdaki gazlardan hangisinin atmosferdeki konsantrasyonunu azaltmak için bu yöntemden faydalanabiliriz? Burada karbondioksit, metan, ozon, su, hidrojen sülfür gazları verilmiştir. Bizim enerji üretiminde miktarını azaltabileceğimiz gazlardan biri karbondioksittir. Bu nedenle doğru cevap A seçeneğidir.